Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir uçak kaldırma simülatörü oynayacağız. Uçak oyunu daha doğrusu. Uçağımız görüyorsunuz sağ ekranda. Sol ekran, sol, sol ekran benim haritam olacak.
Ha?
Arkadaşlar uçağı çok hızlı kaldırmak yanlış bir seçimdir. Artık bir kanadı hızlı bir, bir kanat abicim bir sol motor kapalı. Şimdi açık. Aç diğer tarafa. Diğer tarafa. Bak. Oğlum yapacağın iş mi ya? Oğlum drift atılır mı? Uçakla drift atan bir adam gördünüz mü arkadaşlar ya? Sol şunu ya. Yemin ederim iş değil ya. Arkadaşlar buraya tıkladığımızda oluyor. Ne oluyor lan? Oğlum, bak işte şimdi parking yapacağım şu spoiler'ı. Şunu fulle kaldır. Sakin sakin kalkacağız oğlum ya. Yani sıkıntı olmadan kalkmaya çalışacağım. Sıkıntı olursa çok özür, özür dilerim gerçekten. Şu iki bak. İki şeyi de bir anda kontrol etmek kolay. Bak şu ikisini de kontrol kontrol ediyor arkadaşlar. Ama bunlar Olacak iş mi lan? üç dakikadır kalkamadık lan. Gerçi, gerçekten uçaklar öyle üç dakikada hemen kalkmıyor. Abicim o zaman direkt kalk şunu şöyle yap. Bak şunu bak hop yükseltiyoruz. Geliyoruz abi. Abicim şunlarla çok oynamamak lazım ama oynayasım geliyor yani. Bir yangın mangın çıkar diye önemli aslında bunlar. Bak. İlla seni doksan dokuza alacağım. Ama sen yüze çıktın yine de. Oğlum yaptığın hile ya. Hop kalk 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 kalk. Kapat tekerleri. Bakın abicim İstanbul'u görüyor musunuz mu? Oradan kalkıyoruz işte abi. Hop. Oğlum skor ne alaka? Skol diye bir şey çıkmış bir de başımıza. Ben yanlış yere mi bakıyorum? Ben senin stoluna başlarım şimdi ha. Ne oluyor lan? Ya ne oluyor? Sinir etti bu da benim. Oğlum böyle oyunlar zor işte ya. Sakin sakin kalkacağım şimdi başınızı. Akşam olmuş. Bana altısı şu. Bak. Sabahın altısı abicim. Bu kadar. Güçlü mü güneş var yani? Kaldır. Abi şu küçük haritayı elemem lazım. Böyle sizin için daha rahattır umarım. Hop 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 hop. Dön. Tam düştün. Sıkıntı etmeyeceğim. Tam yandın. Onu da sıkıntı etmeyeceğim. Kalkmaya çalışacağım. Güya kalkıyorum zaten. Oğlum biz ne, yani inmiş gibi duruyoruz değil mi şu an? Hayır kapat hocam. Motorda küçük bir arıza var diyorsun.
Oğlum bu, bu video kesinlikle yalan oldu. Şu halimize bakın ya. Dönüyor mu bari tekerlekler? Gram dönmüyor. Bir dakika, o kanatların istediği statik gibi bir şey var da onlar da çalışmıyor abi zaten. Aa, çalışıyor bak şu. Şu şu çalışıyor abi. Bak. Bak şunu şöyle yapınca o da bir hareketlenme oluyor da. Başka bir şey, hiçbir şey çalışmıyor. Aa, şunlar da çalışmıyor bak. Bak bak bak. Büyütebilirsem böyle kalkacak ne, ne güzel bak. Oynuyorlar, gördün mü? Şun, şunlar. Şunlar da oynuyor onlar oynarken. Ama çok üzgün. Oğlum. Ya kalkmıyor lan. Lel. Sıfır abi. Rüzgar yönü sıfır derece. Hava durumu açık. Bulutlar çok bulutlu, bulutsuz. Düşür abi, yok. Bak böyle bir konumda her şey yapılır abi. Ben arkadaşlar bir şey çözdüm. Anladım ki o rüzgar yoğunluğundan kalkmıyor. Tu böyle işin yapacağı işe tüküreyim ya. Olacak şimdi. Kalkacağım altta bak. Şimdi ben ne yapacağım söyleyeyim. Ben hava durumuna giriyorum. Her şey iyi olacak. Bak. Çok sıcak bir hava şu an. Oğlum. Dön dön dön. Dön. Kalkıyoruz. Spoilerımız sıfır abi. Şunu üçe al. Şunu full abi. Bak hiç hata vermedi. Gördünüz mü abi?
Kalktık. Şükür. Buna şükredelim abi ya. Bak şu, şu haritalar daha kolay. Tabii kolayımıza da geliyor değil. Baktığımızda şu koca şehri eleyip gittik ya. Abicim bu oyunlarda havalimanlarını ve bazı şeyleri böyle havalimanı, uçakları detaylı yapıyorlar ama şehirleri gram detay yapmıyorlar. Ülkeleri. Oğlum, yerin dibine girmiş evler var oğlum. Ben ona ev diyemiyorum abi ya. Bak. Hop hop hop. Bakıyorum da Ayşe açar bir şey. Bak. Olabilir arkadaşlar böyle şeyler. Ama bu kadar dengesiz olmalı, olmamalıydı. Bu kadar dengesiz değil. Bu kadar dengesiz olmamalıydı. Rüzgar da yok. Hava kırk derece yeryüzü. Burası da sıcaktır oğlum. Evet, yani buraya sıcak diyemem tabi de. Yeryüzündeki eksi biri gö- görmekten uçmuştur bu. Oğlum siz yeryüzündeki havayla gökyüzündeki hava aynı sananlar varsa onların bilimine tüküreyim. Ben de öyle bir şey yok. <laughs> Biliyorum yani öyle bir şey olmayacağını. Yani şu an bana aynı yerde duruyormuş gibi geliyor da.
Dön dön. Oğlum. Neden? Çünkü speed low açık kalmış. Şuradan bir şey açtığımızdan beri bir şeyler oluyor ya. Ice'ı da kapatacağım. Ice'ı da kapatacağım onu ben. Ha, Ice'den oluyor zaten. Ve şu tekerlekler bizim sürülmemizi engelliyor. Karşıda bak. Şu gölü geçiş gör, görüyor musunuz? Karşıda e, haritada da bir şehir gibi bir yer var. Şehir zaten orası Bursa. Bursa gözüküyor. Arkadaşlar hemen önümüzde Bursa var. Boeing kaç abi? Bu Boeing oluyor arkadaşlar bunların. Şeyleri, türleri. Ben, benle dalga geçmeyin. Ben dalga geçmeyin dedikçe siz dalga geçiyorsunuz. Anladım siz. Arkadaşlar dili, dilinizi yanlışlıkla ısırdığınızda acıyor ama sonra bilerek ısırdığında acımıyor. Ve şu an neden dilini ısırıyorsun?
Eymen Alex gelmiş.
Speed, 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 speed.
Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed.
Arkadaşlar bir şey fark ettim de bu uçağı kimse uçurmuyor. Farkında mısınız? Kimse yok. Acaba yemek mi yiyorlar şu an? Bu uçak şu an süzülüyor yukarı doğru. Bakın arkadaşlar, şu bölümde bizim ne kadar yüksekte olduğumuzu gösteriyor. on altı bin metrenin üstüne gidiyoruz. Yani on altı bin metrenin üstündeyiz arkadaşlar şu an. on yedi, on yedi bin gözüktü. Hedefimiz on yedi bin arkadaşlar. Ama on yedi binden sonra hedefimiz yaklaşık yirmi yedi bin. Ona, ona geleceğimizi sanmıyorum. Oğlum bu ne kadar kaymış. Yemin ederim hiç farkında değilim ya. Bayağı bir gittik biz öyle. Dönmüyor ki. Dönse mutlu olacağım. Bak bizim hiza böyleydi. Bayağı kaymışız biz. Şuraya falan baktı artık çubuk. Oha. Kayıyor, bayağı kayıyoruz. Rüzgardan mı acaba ya? Bayağı da güneş vuruyor ha. Arkadaşlar başkası sizin kulağın, kulağınızı çekse. Kulağınız acıyor değil mi? Ve kendiniz çekseniz acımıyor. Ve neden şu an kulağını çekmeyi deniyorsun? Oğlum.
Bu bayağı bir sürecek oğlum. Daha İstanbul'dan yeni yeni ayrıldık. Yeni yeni bu arada Bursa bitmeye başladı. Hatta yeni yeni başladı diyeyim buna. Şurada bir göl mü desem, deniz mi desem bir yer var. Bayağı büyük orası.
Hadi abdestini al gel.
Speed, speed, speed. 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 Speed. Stall, stall.
Motor iki çalışmıyor arkadaşlar ya. Bakın Engin Engine iki diyor ya. Two yani. İşte orada bir sıkıntı olmuş. Biz onu bir suladık. Bu da şimdi çalışmıyor işte. Kısa iniş diyelim. Kısa iniş abi. İneceğiz biz. İnişi yak yani yaklaşık, çünkü öyle yaparsam video bir saati geçer. dört saat bile olabilir arkadaşlar yani. Gerçekten ne kadar sürüyorsa o da o kadar olacakmış yani, öyle diyorlar. A tekerler vallahi açıldı. Normalde arkadaşlar açılmaz. Açıldı. Vallahi açıldı. Kötü olmayan bir şekilde indirmem lazım benim bunu.
Ensar. Bu sana benziyor lan bu çocuk.
Bence bu başarısız bir inişti. Ama yolcuları indirmem lazım.
Benziyor. Bunu güzel.
Yok buradan. Ambulans. Çağırın abi, herkesi çağırdım. Polis polis de çağırdım. Yolcuları bırakmam lazım. İndik ama yani kötü indik. Bayağı bir kötü indik. Bir de suyumuz bitti zaten. Yolcular indi.
Benziyor değil mi? He? Kandırıyor.
Oğlum artık şunları su... Hainlere bak sen. Sulamıyorlar ki bunlar. Bekliyor. Suyumuz var mı ya? Varsa ben bunları söndürürüm. Yoksa söndüreyim. Yoksa yolcular zarar görecek şimdi. Aynen varmış. Of. Şunu yavaşla. Kalkmaz. Bitti abicim. Videonun sonuna geldik. <laughs> Belki bir dahaki bölümlerde İzmir'e, Ankara'ya, Malatya'ya, Konya'ya, her yere gideriz. Yani seksen bir ilimiz var. Veya şuraya. Şöyle ıssız bir adalara gidelim. Bak şuralara gidelim. Burası, buralarda. O inebiliyor mu? Yok. Bir dakika.
Kâmet selâ, kad kâmet selâ, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe.
Şurası. Burası Japonya. Buraya ineriz abi biz. Buraya ineriz. İyiydi. Görüşürüz. Bay bay.